Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Haftanın ilk işlem gününde programımızda ekonomi konuşacağız. Piyasalardaki son durumu uzmanımızla değerlendireceğiz. Konuğumuz ekonomist Fırat Polat. Hoş geldiniz Sayın Polat yayınımıza.
Hoş buldum Nilüfer Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Hocam öncelikle haftanın ilk işlem gününde ve tabii faiz kararının hemen ardından piyasa güne nasıl başladı, haftaya nasıl başladı? Dövizde bir fren görmüştük. Bu devam eder mi? Nedir ilk işlem gününe ilişkin görüşleriniz?
Merkez Bankası'nın faiz kararının akabinde dövizde %1'e yakın yükselmeleri gördük. Ondan sonrasında dolar Türk lirası ve euro Türk lirası paritesi faiz kararı öncesindeki yerlerine geri geldi. Bu haftanın başlangıcında da açıkçası bir miktar şu an itibariyle bir miktar geri çekilmeleri görüyoruz. Dolar Türk lirası paritesinde 7.37, Euro Türk lirası tarafında da 7.97-7.98 bant aralığında görülüyor şu anda. Bu geri çekilme sadece Merkez Bankası'nın vermiş olduğu karara yönelik bir geri çekilme değil aslında. Merkez Bankası zaten faizleri sabit tutmuştu malumunuz ama özellikle sıkı para politikasına devam edeceği vurgusunu yapması piyasalara bir güven tazeledi. Tabii biz şu anda şunu görebiliyoruz. Dolar Türk lirası tarafı özellikle 7.30-7.40 bandına oturmuş görünüyor. Euro Türk lirası tarafı da 8.99 lira bandına oturmuş görünüyor. Bunun aşağı ya da yukarı yönlü kırılabilmesi için hem yurt içinden hem de yurt dışından veri akışları ciddi bir şekilde takip edilecek bu haftada.
Evet, peki %17'de sabit bırakma kararı Merkez Bankası'nın dediğiniz gibi dövizde bir miktar frene bastı, belli bir bant aralığında gidip geliyor. Peki bu faiz kararlarıyla enflasyon ilişkisi nedir? Enflasyona nasıl yansır faiz oranları?
Şimdi burada aslında bununla ilgili hem iktisat teorilerinde hem de modern dünyadaki ekonomi teorilerinde birçok görüş var. Yani klasik iktisat teorilerinin dışında. Şimdi nasıl yansır dersek öncelikle şunu söylemek lazım. Burada Merkez Bankası'nın birkaç tane amacı var bu faiz politikasıyla birlikte. Bunlardan birincisi Merkez Bankası faizleri yükseltip yatırımcıların ve Daha doğrusu bununla birlikte mal talep eden kişi ya da grupların bu taleplerini azaltmak ve dolayısıyla mal talebi ya da hizmet alımlarına yönelik taleplerin azalmasıyla birlikte fiyatların bir düşüş trendi içerisine girecek. Birincisi Merkez Bankası'nın bir klasik iktisat teorisi yaklaşımıyla bunu hedefliyor. İkincisi, Merkez Bankası işin yatırım tarafında faizleri yüksek tutarak yurt içindeki ve yurt dışındaki yatırımcıların ve Türkiye'ye yatırım yapan kişilerin Türkiye'de döviz piyasalarına değil de tahvil, bono, hazine ve bununla birlikte Borsa İstanbul tarafına daha çok yatırım yapmasını istiyor. Eğer ki dövize olan talep azalırsa döviz fiyatlarında, yani doların ve euronun ve diğer para birimlerinin fiyatlarının da geri geleceğini hesaplıyor. Dolayısıyla bunu sağlayarak da Türkiye'nin enflasyonla mücadelesinde farklı bir boyuta geçeceğini düşünüyor. Doğru mu? Kesinlikle doğru. Çünkü Türkiye çok ciddi derecede aramalı ithal eden, üretim yapmak için ithalata bağımlı olan bir ülke konumunda şu anda birçok sektörde. Ve burada yeni ekonomi yönetiminin bir karar vermesi gerekiyordu. Eski ekonomi yönetiminin politikaları devam mı edecekti yoksa yeni bir bakış açısıyla mı olaya bakılacaktı ki yeni bir bakış açısı getirildi. Burada hesaplanan şey de şu açıkçası. Dövizdeki bir birimlik artışın enflasyona yansıması ne kadar? Faizlerdeki bir birimlik artışın enflasyona yansıması ne kadar? Yeni ekonomi yönetimi burada kendi hesaplama yöntemlerini kullanarak dövizdeki bir birimlik artışın enflasyona etkisinin çok daha yüksek olduğunu gördü ve dolayısıyla enflasyonla mücadele kapsamında faizleri yükseltmeye karar verdi. Merkez Bankası'nın şu anda yaklaşık eksi 47-48 milyar dolar bandında rezervlerinin ekside olduğunu görüyoruz swap işlemleri haricinde. Ve bu süreçte de dövizi düşürerek aynı zamanda Merkez Bankası piyasada döviz bollaştıkça piyasadan döviz çekmeyi hedefleyecek. Üçüncü amacı da bu. Dolayısıyla faiz ve enflasyon arasındaki ilişkiyi en basit şekliyle böyle tanımlayabiliriz. Çünkü şimdi konuşulan bir şey de şu, burada Sayın Cumhurbaşkanı da bunu söylüyor. Yüksek faiz ortamında yatırım yapılamayacağını belirtiyor. Bunu kabul ediyorum.
Evet, özellikle en son dediği kalkınamayacağını net bir şekilde ifade etti.
Kesinlikle öyle.
Faize karşı olduğunu aslında her sözünde ifade ediyor Sayın Cumhurbaşkanı. Peki bu döngüden nasıl çıkılacak o zaman? Faizi bir yandan düşürmek isteniyor, bir yandan yükseltilmesi gerekiyor. Bu döngüden çıkmak için öneriler nedir?
Ben öncelikle şunu söyleyeyim. Faize sadece Sayın Cumhurbaşkanı değil, yani yüksek faize, orada da tırnak içinde onu belirtelim. Yüksek faize ben de karşıyım. Yani Burada hepimiz yüksek faiz oranlarına karşıyız. Çünkü bir ev, araç ya da ihtiyacınız var, para çekiyorsunuz. Bunu 2 yıl sonrasında 2 katı olarak mı ödemeyi tercih edersiniz? Yoksa 2 yıl sonrasında aldığınız 100 liralık krediyi 105 lira olarak mı ödemeyi tercih edersiniz? Tabii ki 105 lira olarak ödemeyi tercih edersiniz. Dolayısıyla yüksek faize herkes karşı. Bunu bir netleştirmemiz gerekiyor. Şimdi ikinci kısımda şu var. Bu döngüden nasıl çıkılır? Birincisi, bu döngüden çıkabilmenin en temel yolu hem yurt içindeki yerleşik yatırımcıların hem de yurt dışındaki yatırımcıların Türkiye'ye olan güveninin yeniden baştan aşağı tesis edilmesi gerekiyor. Buna yönelik bazı adımlar atıldı. Ekonomi tarafında bazı değişiklikler yapıldı. Yönetim anlamında, bana göre zihniyet anlamında da bazı değişiklikler yapıldı. Bunların da olumlu faydalarını biz zaten 2 ay içerisinde gördük. 2 ayda Türk piyasalarına giren döviz miktarı 15 milyar doların üzerinde yabancılar tarafından. Geçtiğimiz haftaya kadar yurt içindeki yerleşiklerin dövize olan talebi azalarak devam ediyordu. Mevduat hesaplarında biz bunu görüyorduk ki 235 milyar doları geçerek tarihi rekoru çıktı, kırdı. Ve şimdi geçen hafta itibariyle biz şunu gördük. 1 milyar dolarlık bir gerileme gördük. Bireysel mudilerin döviz çok uzun bir aradan sonra hem de
Evet, uzun bir aradan sonra aslında ilk defa bir çekilme oldu. Hep çünkü en çıktığı zamanlarda bile dövizin yine de bir talep oluyordu.
geri çekiliyor.
Hem vatandaştan hem şirketlerden. Belki de aylar sonra ilk defa bir düşüş görmüş olduk, değil mi hocam?
Doğru Nilüfer Hanım, çok uzun bir süre sonra hem de düşüşü görmüş olduk. Çok ciddi bir düşüş değil, çok ciddi bir çözülme değil ama en azından bu süreç, Merkez Bankası bu verileri Perşembe günleri açıklıyor bir önceki haftaya ilişkin olarak. Bu hafta ve gelecek haftayı da biz takip edeceğiz. Eğer ki 2 hafta daha üst üste bu çözülmenin az da olsa devam ettiğini görürsek ters dolarizasyona dönmeye başladık demektir. Bu da şu anlama gelir. Mevduatlarda, yani döviz mevduatları çözülecek ve Türk lirası yatırımlara dönecek. Borsa olabilir bu, hazinenin bonosu olabilir, tahvil olabilir, başka şirketlerin çıkartmış olduğu yatırım enstrümanları olabilir. Bunların hepsine gidebilir. Ama güven anlamında öncelikle bunun sağlanması gerekiyor ve şunu da netleştirmemiz lazım. Yurt içindeki yerleşiklerini size güvenmiyorsa yurt dışındaki yatırımcı niye güvensin? Bu aynı zamanda dış dünyaya da bir mesaj olur. Güzel bir gelişme, umut ediyorum ki devamı gelir. Yatırımcılar da mağdur edilmeden bu süreçlerin tabii ki tamamlanması ve ona göre adımlar atılması gerekiyor. Şimdi ikinci aşamada Enflasyon anlamında sizin yatırımcınızı enflasyona ezdirmemeniz gerekiyor. Özellikle yereldeki yatırımcınızı. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadeleri çok doğru. Faizler yüksekken kalkınamazsınız. 2 2 daha 4. Bu da çok basit bir iktisat teorisi.
Evet.
Ama burada da şuna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi şu anki ortamda biz enflasyon %7, %17 faiz veriyoruz demiyoruz ki. Enflasyon zaten %14, %14,5 bandında resmi rakamlara göre. Bizim şu anda vermiş olduğumuz faiz oranı %17 bandında. Yani 2,5 ile 3 puan arasında bir reel getirisi var Türkiye'deki hesaplamalara göre. Bu da çok anormal bir getiri oranı değil. Ki burada da şunu belirtmemde fayda var. Şimdi Merkez Bankası'nın bu hafta enflasyon raporu gelecek.
Evet.
Ama ben Merkez Bankası'nın hala yaklaşık bir 100 baz puanlık arttırım ihtimali olduğunu düşünen taraftayım. Merkez Bankası bu ay itibariyle sadece bir bekle gör politikasına geçti. Zaten geçtiğimiz 2 ayda, yani yılın son 2 toplantısında çok ciddi derecede bir faiz artışı olmuştu. Bu ay itibariyle bir bekle gör politikasına geçti sadece. Eğer ki enflasyonda istenilen rakamlar ve o yavaşlama eğilimi talebin azaldığını görürse Merkez Bankası faiz arttırmadan götürmeye çalışacak. Ama ufak tefek de olsa hareketlenmelerin olduğunu görürse Merkez Bankası yeniden faiz artışına gidebilir. Bu da bir opsiyon olarak Merkez Bankası'nın masasında, başkanın ve yönetim kurulunun masasında, para politikası kurulunun daha doğrusu masasında duruyor. Ve burada önemli olan aslında Merkez Bankası'nın yapacağı 25 baz puan, 50 baz puan faiz arttırımının miktarı değil. Merkez Bankası'nın piyasaya vereceği mesaj önemli. Merkez Bankası eğer ki bu geçtiğimiz toplantıda, yani geçen hafta faiz arttırsaydı da kimse bir şey diyemezdi. Çünkü Merkez Bankası yine mesaj verecek piyasaya. Burada kimse 17 faiz alacakken 17.50'ye çıktı faiz oranı, 50 baz puanlık işte ufak bir artış daha oldu, çok büyük bir artış gibi göstermeyecekti bunu. Burada önemli olan piyasaya verilecek mesajdı. Merkez Bankası bu mesajı şu anda sözlü olarak ve yazılı metin içerisinde vermeyi tercih etti. Bana göre kendi tercihlerine göre %50 %50 bir ihtimalde şu anlık bir mesajla bunu vermeyi geçtiler yazılı metin içerisinde. Ama dediğim gibi eğer bu ayki enflasyon rakamları beklenilenin üstünde gelirse ve talepte bir azalma görülmüyorsa ben Merkez Bankası'nın bir kez daha faiz artışına gideceğini ve gelecek toplantıda bunu yapacağını söyleyebilirim kendi tarafımda.
Evet, bir yandan tabii reform paketleri konuşuluyor bir süredir. Bu dövizin pik yaptığı dönemlerden başladı ve artık Şubat ayından itibaren açıklanmaya başlayacağı ifade ediliyor. Bu reform paketlerine ilişkin neler öngörüyorsunuz ve neler içermeli sizce bir ekonomist olarak Türk ekonomisinin biraz daha iyi noktaya gitmesi için, daha iyileştirici adımlar için neler olması gerekiyor?
Şimdi özellikle reform paketinin kapsamı anladığımız kadarıyla Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözlerinden İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ni de baz alarak, temel alarak ki zaten aslında bugüne kadar bunu baz alarak birçok çalışma yapılmıştı. Ama şimdi biraz daha anladığımız kadarıyla derinliğine inerek hem demokratikleşme anlamında, daha fazla özgürlüklerin gelebilmesi anlamında bazı adımlar atılacak. Bu adımların şimdi kapsamı biraz belli. Bence her şeyden önce adalet sisteminde, yargı sisteminde köklü değişiklikler olabilir. Yani daha doğrusu köklü değişiklikler olabilmesi için gerekli zemin hazırlanabilir. Ben reform paketinin en öncelikli başlığının bu olacağını düşünüyorum ki doğru da bir karar olur. Çünkü bugün iktidar mensupları dahil olmak üzere, yani AK Parti'ye gönül vermiş insanlar olmak üzere, AK Parti yöneticileri dahil olmak üzere, sadece muhalefet tarafından ya da diğer partiler tarafından değil, çok ciddi şekilde adalet sisteminde çarpıklıklar olduğunu söylediklerini duyuyoruz. Artık bunu da aleni bir şekilde hem sizin kanallarınız üzerinden hem kendi sosyal medya araçları üzerinden açık ve net bir şekilde bunu söylüyorlar. Yani adalet sisteminde bir bozulma oldu ve adalete olan inancın sarsılmaya başladığını söylüyorlar. Ben burada olayı birkaç kişi üzerinden hani girdi mi çıktı mı serbest bırakılacak mı? Bu değil olay. Yani Türkiye'de yaşayan tüm vatandaşların yaklaşık 85 milyonun herkes için adalet kavramının geliştirilmesi gerekiyor. Ve bence de bu mesaj verilmeli her şeyden önce. Bu mesaj verilirse ve gerçekten bu mesaja uygun adımlar atılırsa hem içeride hem de dışarıdaki insanlar üzerinde olumlu bir etkisi olacaktır. İkinci kısım eğitim reformu olacak muhtemelen. Eğitimle ilgili bazı başlıklar olacak ama ben eğitim reformunun biraz daha şu aşamada geri planda duracağını düşünüyorum. Çünkü pandemi sürecinde neyin olup olmayacağını şu anda bilmiyoruz. Bilmediğimiz için eğitim noktasında eğitim reformu anlamında biraz geri planda bazı adımların atılacağını düşünüyorum ilk etapta. İşin bana göre adalet kısmından sonra, tekrar söyleyeyim, adaletten sonra en önemli ayağı ekonomi ayağı. Bu biraz daha ekonomistleri ilgilendiren kısmı. Ben bu noktada da açıkçası şu anda piyasaya böyle güven verici bazı hareketler atılacak. Bunları ben söylemeyeyim ama çok büyük anlamda reform bekliyor muyum? Daha doğrusu piyasaların ihtiyacına, reel sektörün ihtiyacına cevap verecek bir reform paketi gelir mi derseniz şu anda gelemez. Buna yönelik bir altyapı oluşturmak için adımlar atılabilir mi? Atılabilir. Çünkü yıllardır bunu söylüyoruz. Reel sektörle ilgili olarak, daha doğrusu ekonomik yapıyı düzeltmek için önce reel sektördeki yapıyı düzeltmeniz gerekiyor.
Bu noktada da reel sektördeki bu yapıyı düzeltebilmek için bir kere her şeyden önce işçi hakları, işveren hakları, bununla birlikte kesinlikle bir vergi reformu A'dan Z'ye bunların yapılması gerekiyor. Ama şu anda çok mümkün mü? Bana göre şu anda çok mümkün değil. Bunun en temel sebebi pandemi ve bunun en temel sebebi Türkiye'de pandemi öncesi bozulmaya başlayan ama pandemiyle birlikte daha da derinleşen Türkiye'deki makroekonomik rakamların bütçe dengesinin şu anda tutmuyor olması. Tutturabilir misiniz? Tutturabilirsiniz. Bunun yolu da bellidir. Devlet gereksiz tüm harcamalarını kısacaktır. Başka hiçbir çözümü yok bunun şu anda Türkiye tarafında. Bunu kısıp Türkiye'nin hem üreticinin hem tüketicinin hem de işverenle işçinin üzerindeki yükleri devletin alması gerekiyor. Bana göre yapılabilecek en büyük reform şu anda bu. Bugün Sayın Bakan'ın sabah saatlerinde bir açıklaması oldu. Pandemiden dolayı mücbir sebep kapsamına giren işverenlerin, iş yerlerinin kapsamı daha da genişletildi ve vergiden 1 Aralık'tan itibaren vergilerinin ötelendiği.
Evet.
Bakın muaf tutulmuyor, vergiler öteleniyor. Bunlar yarın bir gün yine gelecek karşımıza. Yani reel sektördeki herkesin karşısına gelecek. İşçinin yine karşısına gelecek. Dolayısıyla burada kapsamın genişletilebilmesi için, yani gerçekten dişe dokunur adımların atılabilmesi için işverenin ve işçinin üzerindeki yükün alınması gerekiyor. Bu yükler alınırsa bu tüketici tarafına yansır, bu piyasada bir canlılığa yansır. Bu piyasada enflasyon oranları yükselmeden bir canlılık olarak görülür. Yani fiyatlar genel seviyesinde bir yükseliş olmaz. Aksine belki bir miktar geri çekilme olur ama talep artar ve bu piyasada aslında istenen şey olur. Yani enflasyon çok düşük kalsın ama sürekli çarklar dönsün. İstediğimiz şey hep budur zaten. Dolayısıyla bunun yolu biraz buradan geçiyor. İşin ikinci tarafında, ekonomi tarafında finans kısmına yönelik olarak SPK'da, Borsa İstanbul cephesinde ve işlemlere yönelik, yani ulusal ve uluslararası finansal işlemlere yönelik ben bir takım reform hareketlerinin geleceğini ama reform hareketiyle birlikte ceza kapsamlarının da genişleyeceğini düşünen taraftayım. Çünkü son 10 yılın, hatta belki son 20 yılın diyeyim, en büyük yatırımcı girişi oldu mesela Borsa İstanbul tarafına. Burada şu anda çok fazla bunu söylemek belki doğru da gelmeyebilir insanlara ama çok fazla spekülatif ve manipülatif işlem döndüğünü görüyoruz. Dolayısıyla burada Bu reform hareketinin içerisinde, reform paketinin içerisinde mutlaka buraya da bir çözüm bulunacaktır diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla küçük yatırımcı var ve mağdur edilmemesi lazım bu insanların. Bu insanlar mağdur edilmezse Türkiye'de sermaye piyasaları gerçekten gelişir ve bu doğrultuda da reel sektörün gelişimine yönelik de bir katkı sağlanmış olur. En temelinde bana göre bu üzerinden gidilecek ve buradaki temel unsur da güven tesis etmek olacak. Bu güven tesis edilirse umut ediyorum ki pandeminin hafiflemesiyle birlikte Türk insanının da hayatı biraz daha kolaylaşır. Yeniden eski de olduğu gibi kalkındığımız yıllara geri dönebiliriz diye, geri dönmeye yönelik çabalar gösteririz diye umut ediyorum. Ama bu güven tesis edilemezse dürüst olayım Nilüfer Hanım, işimiz bundan çok daha zor olur.
Evet. Fırat Bey, kredi ötelemesini az önce bahsettiniz. Onu ben size bir de şöyle sormak istiyorum. Şimdi aylardır tabii pandemi etkisiyle gerçekten esnaf vatandaş çok zor durumda. Pek çok kişi kepenk kapattı. Belli yardımlar yapıldı. Kira yardımı gibi ödeniyor, ödenmeye devam ediyor. Fakat yetersiz olduğunu söylüyorlar. Batıyoruz, geçinemiyoruz diyorlar. Aynı zamanda tabii sektörün paydaşları da aynı şekilde orada çalışanlar, emekçiler de yine işsiz kalmış durumda maalesef, gelirleri daralmış durumda. Bu kredi ötelemeleri yerine biraz daha kapsamlı ne yapılabilir bu esnafın üzerinden yükü almak için? Çünkü raporlara da yansıyor artık. Kepenkler kapanıyor, işletmeler tek tek artık iflas durumunda. Neler önerirsiniz burayı biraz daha hafifletmek için?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bunu piyasadaki tüm reel sektör açısından soruyorsanız yapılabilecek bazı adımlar var. Ama özellikle hizmetler sektörü ve ona bağlantılı sektörler açısından soruyorsanız dürüst olayım, pandemi bitmeden o sektörlerde biz tam anlamıyla bir rahatlamayı göremeyeceğiz. Çünkü şu da kötü bir durum. Yani ekseriyetle kafe, restoran ve benzeri işletmeler için söylüyorum. Şimdi açıyorsunuz, bir miktar iş yapıyorsunuz. En azından çarkı çevirecek kadar, kâr edecek kadar değil, kesinlikle eminim buna. Çarkı çevirebilmek çok büyük başarı zaten şu anda. İş yapıyorsunuz ama hop bir ay sonrasında geri kapanıyor bu iş yeri. Ve ondan sonrasında siz bu sefer çarkı çevirememeye başlıyorsunuz yeniden. Ve eldeki bütün kaynakları da tüketiyorsunuz. Şimdi tüm sektörler açısından ya da bu tarz ekseriyetle hizmet alanında olan sektörleri kurtarabilecek kapsamlı bir paket ne olabilir diye soruyorsanız, birincisi tabii ki yurt dışındaki birçok ülkenin uyguladığı gibi, büyük gelişmiş ülkelerin uyguladığı gibi doğrudan hibe verebilmek. Şimdi Türkiye'de bu konuda adımlar atıyor, atmıyor değil ama maalesef yetmiyor. Yani verilen kira destekleri ya da verilen o hibeler Dürüst olmak lazım. Anadolu'nun küçük şehirlerindeki esnafı kurtarabilir. Ya da onların masraflarını biraz hafifletebilir. Yani burada aylık 20 bin lira, 30 bin lira kira ödeyen bir işletme için, sadece kira anlamında söylüyorum bunu. Onu kurtarmak için verdiğiniz 1000 liranın hiçbir anlamı yok. Tamam, bir yaraya merhem olmak istiyorsunuz belki ama inanın hiçbir anlamı yok. Yani 30 bin lira kira ödüyor adam, siz 1000 lira kira yardımı sağlıyorsunuz. Tamam, gücünüz oranında yapmaya çalışıyorsunuz. Bunu da kabul ediyoruz. Ama bunu yapmak yerine o zaman ben şunu öneririm mesela. Bu esnafın tüm kredi borçlarını nasıl bunu Türkiye'nin güzide spor kulüplerine yapabiliyorsunuz. Tüm kredi borçlarını alın, belli bankalar altında toplayın. Yani bir anlaşma yapın. Vergi borçlarını da 2021'de de öteleyin. Hibe veremiyorsunuz madem, olabilir. 2021'de de öteleyin ve kredi borçlarını da en az 2 yıl ödenmemek üzere, yani 2023'ün başından itibaren olmak üzere toplayın. Uygun faiz oranlarında, devletin de taşın altına elini koyarak yapacağı, belirleyeceği faiz oranlarında bunları toplayın, öteleyin. 2 yıl sonra ödenmeye başlamak üzere 5 yıl vadeli bir yapılandırma yapın. Türk insanı borcuna sadıktır zaten, öder. Yani ki bunu da özellikle bankacılık sektörünün geri dönüşümündeki, yani kredi geri dönüşlerindeki rakamlardan görebiliyoruz. %95, %96 bandındadır. Hatta daha yüksektir ekonomi iken. Ki bu dünyanın çok üzerinde bir oran. Dolayısıyla burada şu anda devletin yapabileceği bunu Nilüfer Hanım. Ya doğrudan hibe verecek, kurtarmak anlamında, ya da bunun en basit örneği olarak söylüyorum, çok revaçta olduğu için Türkiye'deki spor kulüplerimiz borçlarını yapılandırabiliyorlar. 2 artı 7 yıl vadeli, yani toplamda 9 yıl vadeli anlaşmalarla. Siz de burada hani bunun sürecini belirleyin. 1,5 artı 3,5 yıl gibi mesela. Yani 2023'te başlasın. 2022 pas geçirtin bu insanlara. 2023'te borçlar ödenmeye başlasın. Ödenir ödenmez değil. Ya da bunun takvimini bir şekilde ayarlayabilirler. Ama en azından şu anki yapı içerisinde esnafa ve reel sektör temsilcilerine, ki bana göre burada küçük esnafa, yani çok büyük oyuncuların da dertleri büyük oluyor ama en azından çarkı onlar bir şekilde çevirebiliyorlar. Ama küçük esnafa yönelik olarak en az 1,5 yıl borcu öteleyecek şekilde bir paket sunun. Geriye kalan borcu da 3 yılda, 3,5 yılda ödeme şansı sunun. Bana göre bu tüm esnafı kurtarır.
Evet.
Yani bu farklı alanlarda yapılabiliyorsa esnaf için de böyle bir paket hayata geçirilebilir. Neden geçirilmesin?
Evet, buradan da çağrımız olsun Fırat Bey, esnaf için belki de böyle bir paket önümüzdeki günlerde dileriz ki geçirilir uygulamaya, görürüz biz de. Çok teşekkür ediyoruz hocam yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. Haftanın ilk işlem gününde ekonomiyi, piyasaları konuştuk. Beklentileri, öngörüleri sorduk uzmanımıza. Konuğumuz ekonomist Fırat Polat'tı. Bir başka programda güncel konularla yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.